Merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğimize başlayalım. Kripto para piyasa değerimizin toplamda 2.5 trilyon doların birazcık altına geldiğini görüyoruz dünkü satışlarla beraber. Ama buna rağmen Bitcoin piyasa değerinin halen daha 1 trilyon dolar piyasa değeri desteğinin üstünde olduğunu görmek, Ethereum piyasa değerinin de hemen hemen 500 milyar dolar yolundan hiçbir şekilde dönmediğini görmek elbette sevindirici. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuzda hatırlarsanız arkadaşlar şu Nisan sonundan beri şu alanı, yani %49.53 seviyesindeki desteği yitirdiğimizden beri dominansta düşüş eğiliminin devam edeceğini beklediğimizi ifade etmiştik. Nitekim her şeye rağmen bu düşüşün geldiğini görüyoruz. Ben her ne kadar özellikle şu son bir haftadır bazenleri Ethereum etkisiyle, bazenleri Dogecoin etkisiyle, bunların da tarihlerini gösterdim. İşte şurada bir Dogecoin etkisi vardı. Şurada birkaç gündür Ethereum etkisi. Şurada yine bir Ethereum etkisi vardı. Her ne kadar böyle belli başlı bir veya bir iki coin'e bağlı bu dominans düşüşleri olsa da bu seviyelere gelmiş olmamız elbette öngörümüzü teyit eden bir şey olarak karşımıza çıkıyor ama genel itibariyle bu sebeplerden dolayı çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum şu anda dominans üzerindeki değerlendirmeleri, ama her şeye rağmen yine de %43.63 seviyesindeki desteği izlemeye devam edeceğim. Bunun altında 40 seviyesine kadar teknik bir destek olduğunu düşünmüyorum dominans tablosunda. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. Umalım önümüzdeki günlerde herhangi bir varlığa yönelik bu dominasyon azalmış olur da tekrardan sağlıklı bir şekilde dominansı bütün altcoin'leri içini kapsayacak şekilde, belki hepsi için değil, %100'den bahsetmiyorum ama en azından trade edilen, herkesin bildiği, genelde dominansın düşmesiyle genel olarak hareket eden altcoin'leri geneline varacak bir dominans okuması yapabiliriz diye umuyorum. Total 2 tablosunu incelediğim TradingView tablosunda ise arkadaşlar buradaki trendde hiçbir değişiklik olmadığını görüyoruz. Dünkü satışlarla beraber şöyle bir baskı yaratılsa da yükselen trendin devam ettiğini görmek elbette sevindirici. Burada muhtemelen 1.35 trilyon doların üstüne çıktığımızda trend yukarı doğru devam edecektir. Şu anda çünkü o seviyelerde bir teknik direnç oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritesine gelince Ethereum Bitcoin paritesinde dünün kapanışı şuradaki kritik direncimiz olan 69.400 ile 67.300 seviyesinin üstünde kapandı. Dolayısıyla artık bu alan Ethereum Bitcoin paritesinde izleyeceğimiz destek alanı. Bunda da trend yukarı doğru devam ediyor gibi gözüküyor. İzleyeceğim direnç alanı burada 85.000 seviyeleri olacak. Bunun üstünde kalabildiğimiz müddetçe. Buranın altında, yani 67.300'ün altında günlük mum kapatmadığım müddetçe de yukarıdaki hedefe ulaşabileceğimizi düşünüyorum Ethereum Bitcoin'de. Ethereum Bitcoin paritesini bildiğiniz üzere altcoin yatırımcısının doğrudan Bitcoin'e girip girmediğini veya Bitcoin yatırımcısının doğrudan altcoin'lere Bitcoin'lerini çevirip çevirmediğini görmek adına bir referans parite olarak bakıyoruz. Buradaki parabolik yükselişin hemen hemen Nisan başından beri devam ettiğini, yani Nisan başından beridir zaten dominansta da kuvvetli bir düşüş var. Bu esnada Bitcoin yatırımcısının doğrudan Bitcoin'lerini altcoin'lere çevirdiğini bize gösteren önemli bir gösterge olduğu kanısındayım. Ethereum dolar paritesine gelince dünün kapanışı arkadaşlar her ne kadar gün içinde üstünde olsak da Bitcoin bazlı satışlardan sebep dünün kapanışını ne yazık ki 4000'in üstünde yapamadık. 3949 seviyesinde bir günlük kapanış geldi. Bugün tekrardan zorluyoruz. 4000'in üstünde bir günlük kapanış ve 1-2 gün üstünde bir konsolidasyon hareketinin Bitcoin'de bir düzeltme olmadığı müddetçe Ethereum'u yeni zirvelere taşıyacağını düşünüyorum. Burada dün de söyledim. Artık arkadaşlar teknik konuşmanın hiç mümkün olduğu kanaatinde değilim. 1000 1000 izlemekte fayda olur. 4000'in üstünde kaldığımız müddetçe 5000 seviyesini izlemek daha mantıklı olur. Bu konsolidasyonda yukarıya kırılacak şekilde sona ermesinin daha olası olduğunu düşünüyorum. Sebeplerini uzun uzadıya anlattım. Şu anda Ethereum'a ciddi bir kurumsal ilgi var. Bu kurumsal ilginin de Ethereum'u yeni zirvelere taşıyacağını düşünmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu kurumsal ilgiyi göstermesi açısından her ne kadar fiziksel Ethereum olmasa da CME vadeliler borsası, burası kurumsal yatırımcının işlem yaptığı vadeliler borsası. Burada rekor seviyelere çıkıp günlük açık pozisyonların ve işlem hacminin rekor seviyelere çıktığını görüyoruz. Bu da bize dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi kurumsal yatırımcının ilgisini göstermesi açısından oldukça önemli bir gösterge. Tekrardan arkadaşlar Ethereum'u için önemli olduğunu düşündüğüm bir temel analiz faktörü var. O da Bitcoin tarafında hep konuşuyorum bunu, biliyorsunuz. Yeni güncellemelerde yapıyorum. Burada da yeni bir güncelleme olacak aslına bakarsanız. Borsalardaki, özellikle merkezi borsalardaki Ethereum miktarının 23 ayın en düşük seviyesine geldiğini görüyoruz. Yani bu borsalardan Ethereum alan yatırımcının Ethereum'larını kendi cüzdanlarına veya merkeziyetsiz borsalara yolladığı bildiğimiz bir gerçek. İnsanlar çünkü Ethereum bazlı stakingler içinde genelde gördüğümüz kadarıyla biraz daha fazla merkeziyetsiz borsaları tercih ediyorlar. Ama ne olursa olsun, ama staking için, ama klasik görüş itibariyle Ethereum'un değerleneceğine olan inancı yitirmedikleri için çekiyor olmaları neticede bizim boğa sinyali olarak değerlendirdiğimiz bir faktör. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda Bitcoin'de 14 milyar dolarlık bir hacim varken Ethereum hacminin hemen hemen 22 milyar dolarlara çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda ilgi net bir şekilde dün de söylediğimiz üzere Ethereum'da Bitcoin'den ziyade. Bitcoin tekniğine gelince Bitcoin tekniğinde söyleyebileceğim halen daha farklı bir şey yok arkadaşlar. Hatırlarsanız hep şunu söyledik. Şu banta çıkmadan önce de çıktıktan sonra da defalarca olmak üzere, yani Nisan'ın 26'sından beri defalarca söyledik. Üstümüzde şu anda içinde bulunduğumuz bantta 59.200-58.000 seviyesi kuvvetli bir direnç. Yine dün ve ondan önceki gün buradan reddedildik arkadaşlar. Altımızda ise 55.600 55.000 seviyesi kuvvetli bir destek. Direncin üstünde günlük kapanış olmadan veya desteğin altında günlük kapanış olmadan benim izleyeceğim alanlarda bir değişiklik yok. Bu bantın içinde ne kadar geniş ve ne kadar uzun hareketler olursa olsun bu bantta bir ihlal olmadığı, altında günlük mum kapanmadığı müddetçe ben yukarıya kırılma olasılığının aşağı kırılma olasılığından daha yüksek olduğunu düşünmeye devam ediyorum. 59.200'ün üstünde bir günlük kapanışın ise bizi yeni zirvelere taşıyacak bir momentum yaratacağına inanmaya devam ediyorum arkadaşlar. 55.600 desteğinin altına iğneler atsak da henüz altında günlük mum kapatmadık. Şuradaki Yellen etkisi dışında arkadaşlar, dolayısıyla kuvvetli durmaya devam ediyor alanım. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe de öngörümde de izlediğim alanlarda bir değişiklik yok. Bunun altına düşer isek destek alanlarımı, direnci sabit tutacağım ama destek alanlarımda bir güncellemeye gideceğim. O vakte kadar bu alanları izlemeye devam ediyorum. Arkadaşlar Ki Young Koo'nun paylaştığı üzere arkadaşlar bu, yani dün ve ondan önceki günkü fiyat baskısının düzeltmenin daha çok bir teknik düzeltme olduğuna inandığını söylemiş. Çünkü temel anlamda birazdan zaten sürekli konuşuyorum ama birazdan tekrardan güncellemelerden bahsedeceğim. Temel anlamda özellikle on-chain anlamında halen daha güçlü olduğumuzu, dolayısıyla bu düzeltmenin teknik bir düzeltme olacağını söylüyor. Teknik düzeltmeden kastımız ne? Teknik direnç alanından yapılan düzeltmeler, dolayısıyla olağan karşıladığını söylüyor bunu. Buna istinaden şöyle bir şey söylemiş. Halen daha Amerika Birleşik Devletleri bazlı özellikle kurumsal yatırımcının ilgisinin devam ettiğini, zaten bu boğa rallisinin de arka planındaki en önemli faktörün o olduğunu bizlere hatırlatmış. Bunda henüz bir değişiklik olmadığını özellikle spot borsalardaki Bitcoin miktarının azalma trendiyle Temmuz 2020'den itibaren göstermiş arkadaşlar. Ama özellikle vadeli borsalarda dikkat ederseniz Bitcoin miktarında birazcık artış trendi var. Ama bunun sebebinin de Bitcoin satmak yerine Bitcoin'i o şeylerde, borsalarda tutup daha çok altcoin'ler için bunları değerlendirmek adına veya vadeli işlemler yapmak adına bir teminat olarak tutmak için Tutulduğunu da ifade ediyor aslına bakarsanız bu söyledikleri. Ama şu anda buna bakarak, yani vadeli borsalardaki Bitcoin hareketliliğine bakarak tam da şöyle bir değerlendirme yapmış. Şu anda kısa vadede Bitcoin'in yönünü kestirebilmenin zor olduğunu söylemiş. Bunun büyük oranda da altcoin sezonuyla ilişkisi olduğunu söylemiş. Şimdi anlattığım üzere arkadaşlar. Dolayısıyla kısa vadeli tahminlerin zor olduğunu söylemiş. Altcoin'lerle alakalı da şöyle bir tekrardan bir tweet attığını görüyoruz. Şöyle ki Bitcoin'in bunca kuvvetli on-chain ve temel pozitif göstergeye rağmen baskılanma sebebinin de şu anda arkadaşlar piyasadaki ilginin başka alanlarda olmasına bağladığını da ifade etmiş. Bunu geçtiğimiz günlerde işte Ethereum olarak söyleyebiliriz ama kendisinin asıl dikkat çektiğinin özellikle CoinMarketCap'te son zamanlarda en çok aratılan coinlerin başında Shiba ve Dogecoin olması olduğunu söylemiş. Bunu geçtiğimiz günlerde sizlere aktardım. Herhangi bir varlığa, burada herhangi bir varlığa düşmanlık gözettiğimden söylemiyorum ama bu varlık ne olursa olsun, X varlığı, Y varlığı, Shiba, Dogecoin, Ethereum, herhangi bir varlığa aşırı bir ilgi olduğunda o piyasadaki parayı kendine çekiyor. Bu da diğer oyuncuların, diğer coinlerin bir şekilde baskılanmasını sağlıyor. Ama buna istinaden şunu söylemiş, bu önümüzdeki dönemde mutlaka paranın akıllı projelere akacağını inandığını ifade etmiş. Gelelim temel analize. Dün bunu sizlerle Twitter üzerinden paylaştım arkadaşlar. Burada Realized Price Distribution on-chain metriğine göre şu turuncu mumların yüksek olduğu seviyeler, bu turuncu mumlar her biri aslına bakarsanız eğer bir alanda yüksekse o fiyat seviyesinde çok fazla on-chain aktivite olduğunu gösteriyor. Şu anda en son 11.000 seviyelerindeyken Bitcoin fiyatı gördüğümüz bir mumun 57.500 seviyelerinde olduğunu, yani 57.500 seviyesinde bu boğa rallisinin en büyük fiyat değişimi olduğunu söylemiş. Genelde bunu da arkadaşlar on-chain metrikler üzerinden, on-chain aktivitesi üzerinden baktığımızda bu seviyeleri eğer altımızdaysa destek, üstümüzdeyse direnç olarak görüyoruz. Dün ben bu tweet'i attığımda 57.500 seviyesi altımızdaydı. Dolayısıyla destek görmemiz gerektiğini söyledik ama 57.500'ün altına dünkü satışlarla geldik. Şu anda dolayısıyla burada arkadaşlar bu alan hemen hemen 53.700 ile 60.000 aralığına denk geliyor şu yüksek mumların aldığı alan. Dolayısıyla 53.700 ile 60.000 seviyeleri ciddi balina akümülasyonları olmuş seviyeler gibi gözüküyor. Altımızdaki seviyeler destek, üstümüzdeki seviyelerde direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla 57.500 seviyesi şu an itibariyle üstümüzde olduğu için kuvvetli bir direnç olarak değerlendireceğimiz bir seviye arkadaşlar. Ama genel itibariyle şu anda bir destek alanında olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Kim Young-koo da özellikle 48 bin ile 60 bin seviyelerinde Bitcoin'de balinaların akümülasyon yaptığını farklı bir Coinbase Pro Outflow metriği üzerinden paylaşmış. Coinbase'de biliyorsunuz kurumsal yatırımcının yatırım yaptığı bir borsa. Dolayısıyla diğer borsalardan farklı tutuyoruz bunu. Oradan ciddi miktarda Bitcoin çekildiğinde fiyata genelde %90 oranında tecrübemize istinaden pozitif yansımasını görmüştük. Burada da buna istinaden özellikle Şubat ayı itibariyle 48 bin 60 bin fiyat aralığından çok ciddi balina akümülasyonları olduğunu söylemiş. Burada da bahsedilen rakam Bitcoin bazında 154 bin Bitcoin'den bahsediliyor. Bunlar alınıp kendi cüzdanlarına veya custody cüzdanlara çekilmiş. Önümüzdeki dönemde Facebook gibi devlerden de tekrardan Bitcoin aldılar şeklinde haberler gelmesini beklediğini söylemiş. Tıpkı MicroStrategy'nin, Square'in veya Tesla'nın yaptığı gibi arkadaşlar. Dolayısıyla 48 bin 60 bin seviyesi CryptoQuant'ın bu metriğine göre de önemli bir destek alanı olarak söylemek son derece mümkün elbette. Bu on-chain metriklerde biraz daha geniş alanlar konuşuyoruz arkadaşlar. Teknik kadar daha spesifik alanlar konuşmamız mümkün değil. Ama çünkü yani neticede bir sürü alandan alımlar yapılıyor. Hani sadece onlara bakıp o yüzden bir desteği düşünmek mümkün değil. Teknik alanlarımızı desteklemek adına kullanıyoruz. Fiyat bazında öngörüler bulunmak için. Şöyle ki bu esnada yatırımcı davranışları açısından baktığımızda uzun vadeli Bitcoin yatırımcısının Nisan başından beri akümülasyonuna devam ettiğini, satma eğiliminde olmadığını görüyoruz. Şu kırmızı alanlar satma eğiliminde olduğu zaman periyotlarını gösteriyor arkadaşlar. Hatta ve hatta Bitcoin madencilerinin de şu sarının yükselmesi bize Bitcoin madencilerinin cüzdanlarına Bitcoin girişini temsil ediyor. Bunun iki tane göstergesi var. Bitcoin madencileri ürettiklerini tutuyorlar ve aynı zamanda da akümülasyon yapıyorlar. Piyasadan gidip Bitcoin topluyorlar. Demek bu da madencilerin de uzun vadeli yatırımcıların da, yani büyük oyuncuların halen daha satma eğiliminde olmadığını bize gösteriyor. Bitcoin'in değerinin artışına inanmaya devam ettiklerini bizlere gösteriyor. Gelelim haberler bölümüne arkadaşlar. CBO Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük finans kuruluşlarından bir tanesi. Şu anda regülasyonlarda bir onay çıkmamasına rağmen Fidelity şirketinin çıkartmayı planladığı Bitcoin ETF'ini listelemeyi planladığını açıklamış. Gerçekten bu da bize, hatırlarsanız Kanada'da bu onaylar geldikten sonra muhtemelen Amerikalı regülatörler de buna bakarak kendi ETF'lerinin onaylarını Artacaklardır diye düşündüğümü, inandığımı söylemiştim. Bunların hepsi, bu gelişmelerin hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nde de ETF'in en yakın zamanda çıkma olasılığının arttığını bence bizlere gösteriyor arkadaşlar. Devam ediyoruz haberlerimizle. Morgan Creek'in yine çok önemli bir yatırım şirketinden bahsediyoruz. Onun yöneticisi Mark Yusko 5 yıl içinde Bitcoin fiyatının 250 bin seviyelerine çıkabileceğine inandığını söylemiş. Şöyle ki bu sene veya önümüzdeki sene 100 bin seviyelerinin görülebileceğini, hatta ve hatta 5 yıllık dönemde 400-500 bin seviyelerinin bile görülebileceğini inandığını söylemiş. Bu haberi önemli kılan bir Morgan Creek'in önemi, yani büyük bir firma olması. İkincisi ise burada Mark Yusko değerlendirmesini Bitcoin Network'ünün büyümesine, yani bizim on-chain göstergelerimize büyük oranda dayandırıyor. Network büyüdükçe bu network'teki ilgiyi, yeni katılımcıların ilgisini gösteriyor. Buradaki paranın büyüklüğü de özellikle kısa bir zamanda 1 trilyon dolara yaklaşmış bir varlığı diğer teknoloji şirketleriyle kıyaslamış ve Bitcoin'in şunun şurasında hemen hemen 10 yıl gibi bir yerde geldiği noktaya diğer teknoloji şirketleri, işte Amazon gibi, Google gibi bu devlerin 20 sene civarında geldiklerinde ifade etmiş. Dolayısıyla bu haberi o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Devam ediyorum arkadaşlar. Japonya'da Tokyo şehrinin meclisi, şehir meclisi üyeleri Tokyo'yu kripto varlık endüstrisi için önemli bir hale getirilmenin gerekliliğinden bahsetmişler. Bunun son derece önemli olduğunu ve şehirlerinin geleceği açısından kritik olduğunu, özellikle trading merkezi haline getirmenin son derece önemli olduğunu söylemişler. Gerçekten kurumsal boyutta sadece şirketler bazında değil, bu tip tüzel kişiliklerinde ilgisini bu tip attıkları adımlarla ve yorumlarla da piyasaya karşı görüyoruz. Yine çok önemli isimlerden bir tanesi bizim uzak olduğumuz bir spor dalı olsa da Amerika'yı kasıp kavuran arkadaşlar, onların Amerikan futbolu starı, oyun kurucusu Tom Brady ki 7 kere şampiyon olmuş bir şirket şeyin takımın kendisi oyun kurucusuydu. Twitter profiline şu şekilde lazer gözler koymuş. Lazer gözler de biliyorsunuz, bunu geçtiğimiz günlerde Paris Hilton da yapmıştı. Bitcoin'in değerinin 100 bin dolara çıkacağına inanan insanların oluşturduğu bir trend. Onlar lazer gözler koyuyorlar Twitter profillerine.
Arkadaşlar son olarak ilginç bir şey var. Mark Zuckerberg, yani Facebook'un kurucusu, şöyle bir Facebook bildiriminde bulunmuş arkadaşlar. Kendisinin iki tane keçisi olduğunu söylemiş. Bu keçilerden bir tanesinin adının Max, bir diğerinin de Bitcoin olduğunu söylemiş. Burada tabii ki Bitcoin maksimalisti olduğuna dair, bu isimleri seçtiğine dair yorumlar da var. Ama ilginç olan bir şey var. Geçtiğimiz yıllarda yanlış hatırlamıyorsam Jack Dorsey'e kendisi keçilerinden birini kesip soğuk bir şekilde servis etti şeklinde bazı dedikodular çıkmıştı. Dolayısıyla buna istinaden Bitcoin Jack de onları canlı tutsa iyi olur gibi bir espri yapmış bu şeyin, bildirimin altına arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.